Merhaba değerli misafirlerimiz. Hayırlı akşamlar diliyorum. Affan abim geldi. Pazar gününün son saatlerinde. Senin rekoru kırmaya geldim dedi. Tekrar Ankara'dan geldi. Doğru mudur abi?
Abi bu kadar, bu sefer o kadar iddialıydım ya.
Çiğneme. Bir tane daha ye abi. Bir tane daha ye.
Ee, Biraz doyumlu ölçüsünü aldım.
Affan abi ilaçlarını da almış. Böyle mide bulantısını geçirmek için tüm ilaçlarını da almış. Nasıl Affan abi?
Güzel abi.
Okey diyor musun bana?
Evet, tat güzel abi. Gayet iyi. Pişme seviyesi de çok iyi.
Gayet iyi. Değerli misafirlerimiz hoş geldiniz, hoş geldiniz. Pişme seviyesi iyi. Kendisi güzel. Ben de başla dediğinde başlatacağım, süreyi hazırlıyorum. beş, dört, üç, iki, bir. Bol şans diliyorum. Yiğit abi hoş geldiniz. Mustafa Taşçı hoş geldin. Engelsiz Yaşam Kanatsızlara meleğime selamlar olsun. Sky İran rozeti alan değerli misafirlerimiz. Şimdiden hoş geldiniz. Hayırlı akşamlar o diliyorum. Pazarın son saatleri, evet, yarın haftanın ilk başı pazartesi. Yoğun bir tempo bekliyor sizleri ve biz de bu yoğun tempoyu başlamadan önce güzel bir keyifli video çekelim dedik. Ahmet Akman hoş geldin. Akhisar'a selamlar olsun. Gebze selamlar reise. Elbet bir gün hoş geldin. Teşekkürler. Cemal Özcan hoş geldin. Teşekkür ediyorum. Selamlar olsun tüm Türkiye'ye, teşekkürler. Çanakkale'ye selamlarımız olsun. Mustafa Taşçı hoş geldin. <coughs> Tuz atma diyorlar. Kendisine bırakıyoruz. Bugün bütün lezzeti kendisine bırakıyorum. Giresun'a selamlar olsun. Merhabalar tüm misafirlerimize merhabalar. Islak Günaydın teşekkür ediyorum. Selamlarımız olsun. Yerimiz şubelerimiz Antalya'da. Melis Boz teşekkürler. Hollanda'ya selamlarımız olsun. Hadi bismillah diyoruz o zaman. Hadi bismillah. Ebru Aslan hoş geldin. Teşekkür ediyorum. Affan abim daha önce de katıldı. Affan abim bu arada daha önce de geldi. Çok güzel gitti ama işte bazen olmayınca olmuyor süreler. iki iki güzel taktiği. Geçen sefer ikinin taktiği aynısı. Bu sefer bol kimyonlu mide bulantısını alt üst edecek bu sefer.
İnşallah abi.
Bugün çok deneyimli gelmiş. Çanakkale'ye selamlarımız olsun. Çok teşekkürler. Ali abi hoş geldin. Mustafa abim Çanakkale'den yazmış. Cezayir, Cezayir'e selamlarımız olsun. Çok teşekkürler. Faruk Cavlı. Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Teşekkürler. Tüm misafirlerimize sonsuz teşekkürler. Recep Bağ, Mardin'e selamlarımız olsun. Teşekkürler Gönül Hanım. Hoş geldiniz. Affan abim bugün rekoru alt üst etmeye geldi diyeceğiz. Bugün ikinci şansını kullandı. Ferhat Avcı hoş geldin. Meryem Gökay teşekkürler. Emrah Karasu teşekkür ediyorum. Neden tuz? Nasıl isterse tuzu muzu kendi istedi. Hiç karışma yok. Karışma yok ona bugün.
Adana'ya selamlar Mehmet Bozağacı, teşekkür ediyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz ki yarışmayı en çok paylaşan, yorum yapan, beğenen bir misafirimize dört kişi olmak şartıyla yemek ödülü veriyorum. Ve her canlı yayında bunu direkt yayında söylüyorum. Adana'ya selamlarımız olsun. Ahmet Akman teşekkür ederim. Görünce tanıdım diyor. Teşekkür ederim. Arkadaşlar çok teşekkürler. Solist Bülent abi hoş geldin. Teşekkür ediyorum abim. Mehmet Bozağaç teşekkürler. Adana'ya selamlarımız olsun. Kaç adet diyecek? iki yüz doksan beş başlangıcı. Bulgaristan'a selamlarımız olsun. Çok teşekkürler. Mehmet Bozağaç'a teşekkür ediyorum. Adana'dan yazıyor. Selver Yusanova teşekkür ediyorum. Sanırım Yunanist e, pardon e, ya Rus olması lazım ya da Bulgaristanlı. Öyle mi diyelim? Öyle diyelim. Oğuz Işık hoş geldin. Celal hoş geldin. Selamlar olsun. Sayım Aybak teşekkürler. Yılmaz Gökçay teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar olsun. Bu arada yayını bol bol paylaşmaya başlayın şimdiden. Çünkü dört kişilik yemek ödülü vereceğim. Zahamal teşekkür ediyorum. Kırgızistan'a selamlarımız olsun. Yakup Bey teşekkürler. Hoş geldiniz. Selamlar olsun. Afyon'a selamlar olsun. İlyas adaşım yazmış. Selamlar olsun. Fazla tuz atma abi diyorlar. Kendisi nasıl istiyorsa arkadaşlar. Bu arada bu arada aynı pişme oranı iyi değil mi abi? Harika. Almanya çok çok selamlar olsun Celal abime. Teşekkürler. Özgür abi iyi akşamlar, hoş geldin. Adana'dan Mehmet abim yazmaya devam ediyor. Almanya'dan Mehmet Bekiroğlu'na selamlar olsun. Arzu Yılmaz hoş geldin. Gemlik'e selamlarımız olsun. Teşekkürler, bekleriz en kısa zamanda. Arkadaşlar rezervasyonlar sayfanın ön yüzünde. İletişim bilgilerimiz var, oradan alabilirsiniz. Hollanda'ya selamlarımız olsun. Kars'a selamlarımız olsun. Çok teşekkürler. Kars'a selam olmaz mı? Kars'a selamlarımız olsun. Reyyan hoş geldin. Selamlar diliyorum kendisine de. Uğur Yıldırım hoş geldin. Paylaşım severlerden biri gözüktü Leyla Hanım. Hoş geldiniz şimdiden. Kazanmalara şans oldunuz. Yani bir sıfır öndesiniz. Teşekkürler Bulgaristan'a. Teşekkür ediyorum. Selam olsun. İstanbul'dan selamlarımız olsun. Soğan da yesin diyor <laughs> iştah açar. Kendi her şeyini almış. İlacı yanında bu arada. Çok yavaş gidiyor diyenler. Arkadaşlar şu an iyi. Şu an çok iyi. Canım çekti diyenler yeri biliyor. O ben o Arzu'ya selamlar olsun. Yer belli arkadaşlar. Yerimiz belli. Belçika Şarlova'ya teşekkür ediyorum. Özgür abim teşekkürler. Hayırlı akşamlar. Emin Dinler hoş geldin. Kimyon döküp döküp <laughs> yiyor, biraz da şişecek diyor. Maşallah diyelim arkadaşlar lütfen. Ahmet Ahmet Polat'a teşekkür ediyorum.
Çınar paylaşım severlerden biri oldu. Çınar hoş geldin. Çınar Demir. Mehmet Bozağaç Adana'dan hep yazıyor. Süre ne kadar? kırk beş dakika süresi olacak arkadaşlar. kırk beş dakika içerisinde ilk iki yüz doksan beşi geçerse sonrası devam. Tokat Artova'ya selamlarımız olsun. A Musa Köyü'ne teşekkür ediyorum. Mesut Çoban teşekkürler. Hangi ödül için katıldı söyler misiniz? iki yüz doksan beş ilk etapta, hedef üç yüz yirmi bir, on bir bin beş yüz T L arkadaşlar. Onur Er teşekkür ediyorum. Onur hoş geldin. Alanya Avşarlara selamlarımız olsun. Teşekkürler tüm misafirlerimize. Melis Boz hoş geldin. Leyla Hanım şu an paylaşım severlerden biri. Teşekkürler Leyla Güz Yiğidi, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? Resul Kaya hoş geldin. Abi gene gelmiş diyor. <laughs> Abi gene geldi. Evet Mehmet abi.
Abi gene, gene hoşuna geldik gibi ya.
Yok estağfurullah. Mehmet Sahip Çetinbaş teşekkürler, hoş geldin. Ali Tugal teşekkür ederim. Özer Bey hoş geldiniz. Antalya'da şubelerimiz Antalya'da. Demiroğlu Meşhur Ortaklar Çöp Şiş alarak Antalya'da hizmet veriyoruz. Önünde kaç adet var? Önünde hemen söylüyorum yüz kırk beş var arkadaşlar. Devamını devam edecek.
Hocam yüz elli kilo daha mı
Evet.
O zaman
Tartılması lazım sonradan. Koysunlar ama biz sonra tartalım. Onlar koysun, biz sonra tartıp gönderelim. Yarısını arkadaşlar öyle demeyin. Affan abi sonradan açılıyor. Arap atı gibi diyeyim size. <laughs> Keyif işi.
Bugün de olmadı ya.
Dana eti arkadaşlar. Etlerimiz dana eti. Dana bonfile, kontrafile buttan yapıyoruz. Teşekkür ediyorum Murat abi, hoş geldin. Kahramanmaraş'a, Feride'ye selamlarımız olsun. Cezayir paylaşım severlerden biri bu arada. Mesut Çoban hoş geldin. Arkadaşlar paylaşım severler bir tık önde oluyor. Çünkü dört kişilik yemek ödülü veriyorum. Demiroğlu'nda dört kişilik yemek ödülü yiyor. Gariz Garis'e teşekkürler. Yer inanırım diyor. Canlı yayından sonra, canlı yayından sonra WhatsApp'tan, WhatsApp'tan rezervasyonları alabilirsiniz. Yerimiz Antalya, şubelerimiz Antalya'da. Antalya'dan hizmet veriyoruz. Teşekkürler, teşekkürler tüm misafirlerimize. Meydin Demir teşekkür ederim. Affan abi şu ana kadar çok iyisin. Dayı çok umutsuz görünüyorsun diyorlar. Bence çok çok da umutlu. Tamam. Sonra da atın. Abi hoş geldin. Bulgaristan'a selamlarımız olsun. Macaristan'a, Macaristan'a özür diliyorum. Selam olsun. Bu abimiz yüz tane de kesilir mi? Göreceğiz. Göreceğiz, göreceğiz. Yoldan geldi. Belki yolda olabilir arkadaşlar. Yoldan yeni geldi. O da olabilir. Doğru söyleyebilirsiniz ama daha yeni.
Kesin söyle.
Sarımsak <laughs> tabağa doldur, devam. Herkes bir taktik veriyor. Herkes bir taktik veriyor.
Öğlen de sucuk yedik abi. Midemiz boş gelmesin diye biraz fazla kaçırmışız onu herhalde.
Ciddi misin abi?
Yani.
Etme eyleme. Evet, İhsan Nuri Özdemir hoş geldin. Mehmet Bey hoş geldiniz. Arkadaşlar evet çok çiğnemiyor. Genelde taktiği güzeldi. Bu şekilde devam. Kimyon hazet, hazmettirir diyor. Kesinlikle öyle. Evet teşekkürler Sedat Can Polat abi hoş geldin. Kesinlikle Recep abi en güzelini sen söyledin. Parasına güvenip gelmiş. Kim ne diyebilir ki? Doğru söylüyorsun abi. Herkes keyifle yiyor. Daha önce şöyle söyleyeyim, iki yüz otuzlarda mı ne yedi? Çok rahat yedi. Diyarbakır'a selamlarımız olsun. Meydin Demir teşekkür ediyorum. Kesmez devam diyor. Gürcistan'a selamlarımız olsun. dört yüz yiyeceğim, yolum düşerse mutlaka bekleriz. Arkadaşlar rezervasyon almayı unutmayalım. İlyas Özel hoş geldin abim. Adaşlarım yazmaya başladı. Şu ara adaşlarım yazmaya başladı. Kuşadası'na selamlarımız olsun. Çok teşekkür ederim. Mehmet Çağlar hoş geldin. Teşekkür ederim. Selam Denizli. Acıpayam'a teşekkür ediyorum. Acıpayam'dan yazıyorlar. Hoş geldiniz Denizli burada mı? Ankara burada mı? Selamlar diyoruz Ozan. Taktik maktik yok. Bam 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 diyor Hüseyin abim. <laughs> Doğru söylüyor. Ben güveniyorum yer diyor Cezayirli. Önünde yüz kırk beş var arkadaşlar. yüz kırk beş ve lavaşı da bitir-, bitiriyor bu arada. Güzel bir taktik aslında arkadaşlar. Güzel bir taktik. Daha önce söyledim ya Solist Bülent abi. iki yüz otuz mu iki yüz yirmilerde yedi. Gene o, o, o rakamlarda yer, onu söyleyebilirim. on dakikan olmuş bu arada daha abi. on dakikan olmuş. Teşekkür ediyorum tüm misafirlerimize. Bitlis'e selamlarımız olsun. Ama inşallah diyoruz. Çift çift görünüyor <laughs> diyor. Çift çift görüyoruz. Ahmet Akman abim sıkı ayran rozeti almış. Şimdiden selam olsun. Dayı işten diyor. Şimdi hesabı gömin göreceğiz hepsini <laughs> diyor. Adana'ya selam. Teşekkür ediyorum. Ah gençliğim diyor. Murat Soylu abim. Abi çok yaşlanmamışsındır. altmış yaşında rekor kıranı gördüm. altmış yaşında. Teşekkür ediyorum. Asel Yapı hoş geldin. Ateş Böceği selamlar olsun.
Gönül Yılmaz teşekkür ediyorum. Bu arada beş yüz yetmiş yedi kişiyiz. Gruplarda, sayfalarda paylaşmayı unutmasınlar. Çünkü ne kadar paylaşırsanız o kadar yemek ödülünü bizden kazanırsınız. Lokman Kara abi Batman'dan yazıyor. Selam olsun Ömür. Hoş geldin. Teşekkürler. Afitap selamlar olsun. Üçer üçer yiyor maşallah diyor. Çorum'a selamlar. Hurşit Aslan teşekkür ediyorum. Ahmet Akman teşekkürler. Gaziantep açmayı düşündün mü diyor. Cezayir abi franchise'lik görüşmelerimiz sürüyor şu an. Bize Mardin'den yazdılar, Diyarbakır'dan yazdılar, Adana'dan görüşme yaptılar. Detaylı olarak görüşmelerimizi yapıyoruz. Franchise'lik isim hakkı adında beş şubemize isim hakkı almayacağız. Bunun sözünü verdik. O yüzden ilk beş şube çok şanslı olacak. Bu konuda gerçekten canı gönülden söylüyorum, çok şanslı olacak. Selamlar Belçika'ya, teşekkür. Biraz müzik açar mısınız? Anamur'a selamlarımız olsun Songül Hanım. Denizli'ye selamlarımız olsun. İlkay abi, İlkay Erdem. Süleyman Güler teşekkür ediyorum. Selamlarımız olsun. Ayşe selamlarımız olsun.
Biraz ısıtsak yeterli.
Tabi altını yakar mısınız arkadaşlar?
Bayağı şey.
Hüseyin Bey altını yakar mısınız? Yılmaz Yasemin Tokat'ta teşekkür ediyorum. Ben Bulgaristan'dan bakıyorum diyor. Selamlarımız olsun. Ülkenin her yerinden destek var. Teşekkür ederim Metin abi, hoş geldin, selamlar olsun. Azerbaycan'a selamlarımız olsun. İlyas Bakır, adaşlarım gelmeye başladı maşallah. Teşekkür ediyorum. Bence emmi yer diyor. Asel Yapı'ya selamlar olsun. Yılmaz Polat teşekkür ediyorum. Almanya Frank Framburg. Framburg'dan yazıyor. Hacı Aydın teşekkürler. Yanıyor mu? Abi dağıtabilirsiniz onu. Ben Adana'dayım diyor. O ödülü kazanma şansım yok. Herkese selam olsun. Serdar abi teşekkürler. Vildan Kızıler teşekkürler. Almanya'ya selamlarımız olsun. Hayırlı yayınlar dileyen Mehmet abime selamlar olsun. Yerimiz Antalya'da, şubelerimiz Antalya'da, değerli misafirlerimiz Antalya'dan hizmet veriyoruz. Siz değerli misafirlerimiz şansınızı arttırmanız için, para kazanmanız için biliyorsunuz Meyli Hanım bundan dün iki gün önce geldi. dört bin T L köfteyi çok rahat yedi. yirmi yedi dakikada. İnşallah çöp işleri de kendini gösterecek. Doğu Beyazıt'a selamlarımız olsun. Reis yağ olmasa şart mı diyor. Arkadaşlar söyleyebiliyorsunuz. Framburg, teşekkür, Frankfurt, Frankfurt özür diliyorum. Framburg, Framburg, özür, Framburg. Adam bıkmış gibi <laughs> yiyor diyor. Bence daha yeni başlıyoruz.
Abi bugün yanlış günde gelmişiz ya.
Çok yedin galiba abi. Değil mi?
Yani
Hissediyorum çünkü bakışlarından da onu hissediyorum. Raşit Yılmaz, Lara'ya selamlarımız olsun. Almanya'ya selamlarımız olsun. Selamlar tüm misafirlerimize. Şeyse hiç zorlama abi.
abi yani kaç dakika oldu?
Çünkü he?
Kaç dakika oldu?
Süre süre konusunda hemen söylüyorum abi. Özür. on beş dakikan olmuş.
Yani üç katı vaktimiz var ama biraz daha bir bakalım abi, olmadı bırakalım yani.
Tabii tabii. Biz buradayız. <laughs> Biz buradayız. Gitmeyiz bir yere.
Yani o kadar sekiz buçuk saatte yol geldin on beş dakika için.
<laughs> Bayburt'a selamlarımız olsun. Çok teşekkürler. Aleyküm selamlar herkese.
Abi bu altını da kapatabiliriz artık yani, değil mi? Biraz böyle.
Yok yok, sıkıntı yok abi.
Hı hı.
Rahat sıcaklığı sende tatlı tatlı bir, yani biz tam böyle sıcak olsun istiyoruz. Abi çok özür.
Hı hı.
Şunu alacağım abi. Evet. Al abi, sana böyle lokum lokum ısınsın.
Kaçta mı abi? Şu anda kaçta mı abi?
Daha yeni ya.
Kaç olmuş olabilir?
yüz kırk beş önünde.
Ben kaç geldim acaba?
Hemen deneyelim. Hemen. <laughs> Değerli misafirlerimiz, ben Deniz İlyas, Demiroğlu Meşhur Ortaklar Çöpşi'nin kurucularından biri. Herkese selamlarımız olsun. Biliyorsunuz ki tek yapmanız gereken canlı yayını bol bol paylaşmanız. Antalya'dan herkese selamlar diyoruz. dört kişilik yemek ödülüm var. Çılgın yemek ödülüm var sizlerin. En son kaç geldi bize?
Yok ya. Boşa gelmiş.
Sucuğu yemeyecektim abi. Sucuk senin ağzına da koktuysa. Afyon'da mıydın abi?
Afyon değilim ya.
Hemen geliyorum Aslan abi.
Afyon'a geçti sucuk ekmek yemeyeceksin.
Bir dakika buradayım.
Değil mi?
Yani,
Keyfini çıkara çıkara abi.
yani o kadar doymuşum ki şu an <laughs> yiyesim de gelmedi.
Onun gibi bir tane daha yesen bilememişsin.
Valla zor gibi ya.
Şu an durum nasıl abi?
Ya bir garip midem küçülmüş herhalde ki.
Evet. Hasta konuşamıyormuş. Aç gelmek daha mı iyi?
Herhalde daha iyi. Ya da o kadar
Sucuk, sucuk, sucuk seni mahvetti.
o kadar ağır yememek lazım.
Aynen.
Şu an hiç yani yiyesim yok mesela.
Demek ki bu yarışmalar bana göre değil yani. Onu fark ediyorum. <laughs> Herhalde son gelişim bu benim.
Olsun olsun abi. Bir para veriyorum. Seksen.
Garanti olarak yiyorum. Çünkü getirdim ki istedim.
İnşallah akşamı uğraşsınlar. E tamam, ben atarım. Evet değerli misafirler, beni özlediniz, ben geldim. Ben geldim, buradayım buradayım. Beni özleyen değerli misafirlerimize selamlarımız olsun. Yılmaz Polat hoş geldin, teşekkür ediyorum. Zevkli bir yarışma, evet arkadaşlar, bol bol paylaşmanız gerekli yemek ödülü için. Abi nasıl gidiyor?
Abi hiç tadım yok ya. Yani böyle günlük hani yiyecek yiyeceğimi yemişim ben gerçekten.
O zaman hiç zorlama. Kalan kalsın. Hiç zorlama.
Zorlamıyorum ya. Aynen.
Kendini en azından olandan kalsın.
Son.
Değerli misafirlerimiz, Affan abimi mağdur görüyorum. Bugün çünkü yoldan geldi ve üstüne bir de sucuk yemiş. Sucuk <laughs> yiyerek gelmiş sanki. Yayın...
Sabah da kahvaltı yaptık abi. Sabah kahvaltı üstüne sucuk yemek.
Oo, oo. Değerli misafirlerimiz, herkese sonsuz teşekkürler. Cezayirli abime yemek ödülü veriyorum. dört kişilik yemek ödülü senindir Cezayir abi. Gelip buraya ailecek dört kişi bekliyorum. Yemek ödülü senindir. Hayırlı akşamlar diliyoruz. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.